Sabahladım. Şu kuşların güzelliğine bak. Gittiler. Aha şunlar. Dur şimdi yaklaştıracağım. Ya ekranı silmem gerekiyor. Tamam, şimdi güneşe geldi. Sabahladım ama şu gün batı, şu gün doğumunu izledim. Dans ettim onun balkonda, şarkı açtım, dans ettim. Bayağı bir hareketlendim. Sizce nedenini bence herkes biliyordu. Bilmelidir yani. Çünkü bugün Havza ile buluştuğum gün. Havza'yı ilk defa göreceğim. Ama çok sevdim. Daha görmeden sevdim kızı yani. Bir kere bile görmedim. Ama bugün sanırım, ama belki görüşürüz. Belki ben bir babasını arayacağım. Belki getirir, belki getirmez. Bu arada gün doğumunu çok sevdim. Hele ki izlemesi. Kesinlikle sabahlarım. Ama ben tutamıyordum hep. Bu seferin içinde çok güzel sabahladım bile. Öyle güzel. Öyle güzel. Öyle güzel sabahlanıyor. Arkadaşlar şu güneşi çoğunu tabletimi şeyde izleyerek, salonda izleyerek geçirdim. Yemin ederim ki çoğu tabletimin sonunda video izleyerek çekildim. Baş video izledim. Sonra dedim, geldim buraya bir tane süt içeceğim. Dedim size bunu yapayım. Bardak süt içtim uykum kaçsın diye. Ve kahve de almıştım. Onu da içtim. Sonra içim rahat etmeden tablet izleyemiyordum. Sesini açamıyordum, dans edemiyordum, müzik açamıyordum. Ama sonra buraya geldim. Video izledim. Çikolata yedim. Ne yaptım, neler neler yaptım. Çok da eğlendim. Şarkı açtım, dans ettim, film izledim. Öyle bir eğlendiriyor ki sabahlamak. Kesinlikle sabahlayın. Çünkü ben çok sevdim sabahlamayı. Hele ki gün doğumunu izlemeyi. Çok sevdim. Gün buradan doğuyor. Buradan bitiyor. Bir damla gözüme uyku girmedi yani, yemin ederim. Bir kere gözüm böyle kapanıp açamamış. Sadece beni babam ve annem bir kere yakaladı. O da bir şey olmadı. Çekti yeni yeni at. Ben böyle bekledim bekledim bekledim. Bekledim bir dakika. Sonra hemen onu gittim. Yani bam. Sonra onu sabahlamak mükemmeldi. Hayatımda gördüğüm en güzel şey deneyim.